Herkese merhaba. Bu videoda sizlere laktasyonel mastitin belirtilerinden bahsetmeye çalışacağım. Laktasyonel mastit, emziren annelerde süt kanalları içinde bakterilerin çoğalmasıyla oluşan bir enfeksiyondur. Etkeni mikroorganizmalardır. Bu mikroorganizmalar süte annenin meme derisinden ya da bebeğin ağız florasından gelebilirler. Genellikle sütün tam boşaltılmaması, meme başının içe çökük olduğu anneler ya da hijyene dikkat edilmemesi, meme başındaki et, çatlaklar etkendir. Bakteriler meme dokusunda, sütün içinde çoğalmaya başladıklarında ilk önce memede ağrı ortaya çıkar. Memede bir ısı artışı görülebilir. Giderek belirtiler ilerleyince enfeksiyonun belirtileri ortaya çıkar. Şişlik, kızarıklık, ateş, enfeksiyonun ilerlemesiyle üşüme, titreme, hatta hatta daha da ilerlerse memede apse ve kendiliğinden delinen iltihabi akıntılar oluşabilir. Bu duruma getirmeden önce memede oluşan, emzirme döneminde oluşan her türlü ağrı, ısı artışı, şişlik, kızarıklık, mastit olabileceği yönünde e, anneyi uyarmalıdır ve bir an önce tedavisine başlanmalıdır. Herkese sağlıklı günler dilerim.